Yapacaksın oğul? Ne yapacaksın oğul? Ne yapacaksın oğul? Ne yapacaksın oğul? Dünkü çocuksun, orospu çocuğu değilsin bence. Orospu çocukluğu yapma sen de. Lezbiyen olabilirsin bak sen.
Durun demiştim, geldim işte, işlem tamam. Tabancasız şarkı olmaz more.
Artık bağışlamam.
Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar.
Tankla, uçakla.
Tabancam ve bıçakla bizden merhamet bekleme. Git sokakta dilen, yoksa ben var ya ben.
Döverim seni, hepinizi döverim lan.
Aa, Cüneyt abi sakin ol ya, durduk yere çıkma dinden, boş ver şimdi hallederim ben.
Kimse kurtulamaz elimden.
Lan lakırdı yapma avrat gibi, sen de ürkeksin.
Ama sen ağır makinalı bir tüfeksin.
Aa, iyi bildin muaşeret benim batisferim. Kiralık katilim, bir tane yat ve tarabyadan kat isterim valla.
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha?
Ölümün şarkısını dinle, tabancama bak pa pa. Ulen her parçanız rapin omzunda olur yük hem, merak ettim.
Senin kıçın.
Bu saatten sonra ben ne desem benim gibi olacak. Benim elimin altından başka hiçbir yere hükmetmeyeceksiniz. Ben ne desem o olacak. Ben ne desem o olacak. Anladınız?
He anlaşıldı.
Şimdi siktir olun gidin buradan.
Geç otur abi.
Bizim getirdiğimiz parayla adam abi oldu. Gördün?
Bizim suçumuzdur.
Bundan sonra benle seni yapar. Kendine güvenirsen oğlum.
Güveniyor. Güvenmezsem namussuzum.
Söz oğlum.
Söz erkek sözü.
Gel. Gidelim.
Hadi. Biz ne durduk?
Oğlum çantalarını çalak ufak işlerden başlıyor.
Ayıp olur.
Ya ne ayıbı oğlum, bu işin ayıbı mı var? Hadi gidelim.
Yo dur ben de giderim.
Yapabilirsen.
Ayıp ediyorsan nasıl?
Koko bak sen güveneyim Koko. Hadi git.
Bıraksana oğlum çantamı.
Ya vallahi için bırakmız ha, para lazımdır.
Bırak oğlum, bıraksana.
Ya Mezo bırakma iki haftayı.
Bir çantayı çalamadın oğlum. Geleyim. Durun durun durun. Ne oluyor?
Çantamı çalıyor.
Çantanı çalıyor sen nasıl bayanın kaç Koko.
يما عيون العسلية لليش البرجوازية.
Koko. Zengin olduk oğlum, zengin zengin. Bu nedir? Oğlum bankada on beş milyar borcu var bu kızın.
Bu bize olmaz. Ezik Mezo. Yakıştı Mezo.
Ya para yok, kız gelecek bizi öldürecek oğlum. Koko sana yakışacak bir şey var vallahi.
برجوازية.
Mizo boyadı.
Oğlum Ne yapacağız? Ola geldiler, Koko geldiler, Koko geldiler, Koko geldi.
يما عيون.
Geri zekalılar bilmiyor ki para benim cebimde. Mal bunlar mal.
Sıkı durun demiştim, geldim işte, işlem tamam. Tabancasız şarkı olmaz more.
Artık bağışlamam.
Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar.
Tankla, uçakla.
Tabancam ve bıçakla bizden merhamet bekleme. Git sokakta dilen, yoksa ben var ya ben.
Şu abi.
Ha.
Muzaffer'le Kokocan senden habersiz kızın çantasını çalmışlar.
Emin sen oğlum, gözünle gördün.
Eminim abi, gözümle gördüm.
Siktir git.
Oğlum boşuna kızın çantasını çaldığı içinde bir şey de yok.
Alo.
Ha Reşo.
Reşo? Ulan oğlum gündüz gündüz sana ne içirmişler oğlum?
Bu saatten sonra seninle işimiz olmaz. Benle Koko beraber yapıyor.
İkinizin de götünden şırıngayla kan almasam, benim de götüme koysunlar oğlum. Aaaa!
Hadi. Tırnağa bak ya.
Oğlum sen ne yaptın? Nasıl Reşo sana?
Boş ver oğlum, kralı gelsin. Bu saatten sonra benle seniz. Kralından yemeyin. Hadi gidelim.
Sıkı durun demiştim, geldim işte, işlem tamam. Tabancasız şarkı olmaz more.
Artık bağışlamam.
Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar.
Tankla, uçakla.
Tabancam ve bıçakla bizden merhamet bekleme. Git sokakta dilen, yoksa ben var ya ben.
Döverim seni, hepinizi döverim lan.
Aa, Cüneyt abi sakin ol ya, durduk yere çıkma dinden. Boş ver şimdi hallederim ben.
Kimse kurtulamaz elimden.
Lan lakırdı yapma avrat gibi, sen de ürkeksin.
Ama sen ağır makinalı bir tüfeksin.
Aa, iyi bildin marşı rap benim batisferim. Kiralık katilim, bir tane yat ve Tarabya'dan kat isterim valla.
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha?
Ölümün şarkısını dinle, tabancama bak pa pa. Ulen her parçanız rapin omzunda olur yük hem, merak ettim.
Senin kıçın niye o kadar büyük?
Ne olacak oğlum halimiz?
Mizo bence geri gidelim Reşo abinin yanına.
Oğlum ne işimiz var o boş adamın yanında ya? Korkuyorsan oğlum.
Mizo ne silahımız var, ne paramız var, hiçbir şeyimiz yok.
Aklımda bir plan var ama.
Nedir o plan?
Şimdi arka mahallede Yaşo diye bir arkadaşım vardı benim. Reşo büyüklerinden çok çekiniyor. Gidelim mi yanlarına acaba?
Alırlar mı bizi yanına?
O iş bende oğlum, Yaşo benim askerlik arkadaşımdır. İnşallah alır, gidelim.
Mizo silahlı kim Mizo?
Ya dur oğlum Yaşo'dur Yaşo. Yaşo!
Ula ula. Ula Mizo hele gel gel.
Sen ne yapsam bre?
Oo bre sen buralar.
Vallahi bre işimiz düştü sana ya.
Merhaba. Ne işin düştü bre?
Buraya şu bize çok yanlış yapıyor bre, bizim paramızla bize abilik taslıyor.
Vay kaşmara bak hele.
Bizim de niyetimiz senin yanına katılmaktır. Abiyle bir konuşsan.
Gelin konuşalım böyle.
Oğlum davarsan kapıyı yıkacaksın hadi gel.
Merhaba.
Merhaba Yaşo. Sıkıntı var mı?
Müsaaden varsa gençler sana anlatsın abi.
He anlatın, nedir derdin?
Abi biz Reşo'nun yanında kalırdık. Bize yanlış yaptı. İstersen yanında kalabiliriz. Bizim de kendimize göre icraatımız vardır abi. Yaşo bizi iyi tanıyor.
Yaşo tamamdır değil mi?
Tamamdır, sıkıntı olmaz abi.
Üstünüzde bir şey var yoksa yok?
Yoktur vallahi abi.
Sıkı durun demiştim, geldim işte, işlem tamam. Tabancasız şarkı olmaz more.
Artık bağışlamam.
Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar.
Tankla, uçakla.
Tabancam ve bıçakla. Bizden merhamet bekleme. Git sokakta dilen. Yoksa ben var ya ben.
Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Aa, Cüneyt abi sakin ol ya, durduk yere çıkma dinden. Boş ver şimdi hallederim ben.
Kimse kurtulamaz elimden.
Lala sen de ürkeksin.
Al Yaşo.
Ama sen...
Abi mi bre?
Bizde yanlış olmaz abi.
Tamam siz gidin, Yaşo size gerekeni söyler.
Rabyadan kat isterim valla.
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha?
Ölümün şarkısını dinle, tabancama bak pa pa. Ulen her parçanız rapin omzunda olur yük hem merak.
Mizo bre mi baba niye mahcup çıkarmıyorsun abiye karşı?
Allah'ın izniyle sıkıntı olmaz veremem.
Akşam ne koydun saat gelirsiniz hesaplaşırız abi, eviniz meviniz her şeyiniz hazırdır.
Eyvallah, Allah razı olsun.